Haftanın ilk gününden herkese tekrardan merhabalar. Figen'le muhteşem evimizi gezmeye geldik. Evet, muhteşem dış sesçim.
Evet. Ya.
Mutfak nasıl görünüyor ama?
Oy, gözlerimi aldı.
Süper görünüyor.
O nasıl bir fosfor? Aynı eşofman yeşili.
Evet.
Yerlerde mercimek. Figen, hazır mısın?
Hazırım. Bomba gibiyim. Bugün çok güzel bir gün olacak.
Figen Hanım taze gelin.
3 senelik biraz yeni sayılmaz ama.
Allah canını almasın. 3 senelik yeni gelin mi olur?
<laughs> Aynen.
3 sene olmuş artık.
Doğru söylüyorsun. Peki hadi başlayalım.
Mutfağa hadi gel şuraya, bizi çağırıyor.
Hadi ben başlıyorum.
Gel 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 gel.
Ben başlıyorum.
Yepyeni bir haftanın ilk gününde Figen Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin mutfağı yeşil renkli dolaplarıyla dikkat çekiyor. Bu mutfakta leş gibi bir evye, kireçlenmiş armatürler, pis bir ocak, yağla kaplı bir aspiratör ve tozlu camlar yarışmacımızın ilgisini bekliyor. Ayrıca tezgah altındaki fare pislikleri ve buzdolabının perişan hali de gözümüzden kaçmıyor. Bakalım Figen Hanım bu mutfak için neler söylüyor.
Evet, birbirinden yeşil güzel mutfağımız. Dolap nasıl Figen?
Bugün dolap <laughs> yok, olmadı.
Baktın mı? Düşünebiliyor musun? Hiç senin böyle bir buzdolabın oldu mu Figen? Yani hiç.
Ben böyle bir yaşamıyorlar diyelim burada.
Yani bak.
Lavabo!
Ne? Allah canını almasın seni lades gibi. Bir şey diyeceğim. Yani bu tezgah benim evimde olsa ben sürekli gelip tezgah silmek isterim. Sanki böyle çay dökülmüş gibi duruyor her yerine.
Mutfak tezgahı çok kirliydi. Hani aşırı derecede koyu renkliydi. Özellikle ona çok dikkat edeceğim. Daha detaylı temizlendirilmesini istiyorum.
Evet Figen, aspiratörün. Oo, şundan şunun farkını görüyor musun? Şundan şunun farkına baksana, sanki hiç kullanılmamış. Kız el pençe durma, gel gel sen temizleyeceksin, gel. İçleri çok yağlı değil Figen.
Evet, temiz. Sadece dıştan bir böyle pisliği var, yağ lekeleri var.
Evet. Evet, içleri kirli. Peki.
Kadir, ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu siyah ojeler ne olacak acaba?
Aa, ellerinde sil.
Finalde yok.
Finali geç, finale kadar kalmaz ki bunlar.
Tırnaklarınıza güzel bakmışsınız.
Çünkü ben kuaförüm, yani kuaförlük mesleğim de var.
Ya kırılırlarsa?
Sen ama iyi yağ tırnaklarsın bak.
Kırılabilir, yapacak bir şeyim yok.
Nerelisin Figen?
Balıkesir Bandırma.
Ha, Balıkesir bandırma, sakın beni kandırma.
Boş ver gitsin.
Taranananayna hoba. Haydi banyoya. Banyoya mı salona mı gidelim?
Kadir biliyor musun? Figen Hanım kendisinden hiç beklenmeyecek bir şey yapmış. Tahmin bile edemezsin valla.
Balıkesir'e muhtar adayı falan mı oldun?
<laughs> Birazdan.
Birazdan ben de merak ettim.
Evimizin banyosu ilk bakışta oldukça sıradan görünüyor. Ancak bu banyonun her köşesinde farklı bir pislik saklanıyor. Klozet, duş teknesi, lavabo, armatürler derken zeminden tavana kadar her yeri iyice bir paklamak gerekiyor.
Klozet ayın 14'ü yeni gelin.
Ben yarım saat olarak düşünmüştüm ama biraz daha fazlaya mı ihtiyacım var dakika olarak?
Sifonumuz. Duşakabinin fayansları kirli değil. Ya çok fazla derzlerinde karartı da yok. Ama lavabon, tuvaletin ve genel derzler kötü. Özellikle klozet berbat.
Evet.
Banyoda gördüğüm tek detay, tek gözüme çok batan yer klozetin içiydi. Yani Figen Hanım klozetin içini yapabilir mi diye tereddütteyim. Yapabileceğini çok düşünmüyorum ama yaparsa benden çok güzel puan alır.
Kız Figen ne kadar sakinsin sen. Ömründe kaç tane böyle klozet gördün?
Görmedim. <laughs>
Hayır, ekrandakiler diyecek ki Allah Allah Figen'i şaşırmıyor acaba Figen de mi böyle kullanıyor?
Ya temizleriz ya bunları, hallederiz.
Figen Hanım, tuvaleti görmeden önce buraya 30 dakika vermiştiniz. Şimdi ne kadar veriyorsunuz?
Ya biraz daha bir 50 dakikaya ihtiyacım var diyebilirim. Tahmin ettiğim gibi değil burası.
O zaman diğer mekanlara daha az zaman ayıracaksınız herhalde.
2 saatimi bu mutfağa ayırmıştım. Yine 2 saatimi alır orası.
Haydi gidiyoruz, salona gidiyoruz gel.
Figen Hanım'ın temizleyeceği salon oldukça küçük. Üstelik bu salonda detaylı temizlik gerektirecek bir eşya da bulunmuyor. Camlar, petek ve diğer eşyalar günlük bir temizlikle kolaylıkla halledilebilecek gibi duruyor. Bakalım Figen Hanım bu konuda neler düşünüyor?
Evet, salonun kapıları ardına kadar bizim için açılıyor.
Bir yastıkta kocayalım dedikleri bu yastık mı Kadir?
Maşallah iki kıtayı birbirine birleştirir. Yani nasıl yatıyorlarmış böyle tek yak? Benim nefesim daralır be.
Bu o kadar uzun değil ki Kadir. Köydeki yastıklar daha da uzun oluyor.
Evet, onlar bir de yün yastık daha sert oluyor. Başları da satenden oluyor. Ortaya da yastık kılıfını bir geçiriyorsun. Şık duruyor aslında onlar. Şöyle açalım.
Sanırım salonda halıdan yana biraz şanslıyım.
Salonda yerler çok kötü sadece.
Halı yok çünkü.
Yani sileceğiz ama berbat. Camı açıp bakalım. Figencim iki tane camım var.
<laughs> Temizleyeceğiz, evet.
Camlar çok kötüydü. Camların böyle kremlenmesini bekliyorum. Kar beyaz olsun böyle.
Evet Figen ne düşünüyorsun? Çok sakin ya Figen.
Beklemediğimiz bir şey yapmış bu kız.
Kız ne yaptın sen bana bak.
Balıkesir'i mi karıştırdın birbirine?
Hayır, ummadığın bir meslekle uğraşmış.
Ne yaptın Allah'ını seversen söyle.
Söylemeyeceğim birazdan.
Figen Hanım'da birazcık böyle pasiflik gördüm. Belki şaşırtabilir beni. Çok iyi bir temizlik beklemiyorum kendisinden.
Ben başlamak istiyorum.
Peki nereden başlayacağız?
Salondan başlayacağım. Neden? Çünkü en az vaktimi sanırım burası alacak. O yüzden burayı kullanmak istiyorum. Sonra mutfak ama o sırada bir yağ çözücü, kiri sökücü, deterjan hepsini böyle fısfıslayıp bekletmek istiyorum ki yumuşasın onlar.
Peki.
O zaman önce mutfağa girip deterjanlarımızı sıkacağız, sonra da buraya gireceğiz.
Banyo.
O zaman oraya da döküp sonra buraya geleceğiz.
Öyle yapacağız.
Peki. Haydi o zaman.
Buradan başlıyorum.
Haydi koş. Evet, temizlik benim işim. Haftanın gün temizliği Figen'le başlayacak. Deterjanlar alıp geliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.